Bankanın ismi ne gelince, Celal Bey diyor ki bankanın ismi nasıl kuruldu ben bilmiyorum. Çünkü Hasan Saka o zaman Maliye Bakanı. İsim ondan çıktı diyor. Bir Fransızca bir isim öneriyorlar. İşte bir de İş Bankası ismini öneriyorlar. Ondan sonra İş Bankası ismi tutuyor ve bu banka kuruluyor. Peki sonrası ne oldu? Bu bankanın kuruluş amacı ne? Bu bankanın Fransızca bir isim ilk önerilen.
İlk önerilen Fransızca bir isim mi? Tabii o da ironik olmuş ama yani kurucusu Türk, yönetimi Türk, ilk yerli ve milli banka ama ilk öneride Fransızca bir isim olması
Bilmiyorlar ki. Ama niye? Ama neden? Çünkü bir geri dönüp bir bakıyor ki buraya bankalar, evet isimleri yabancı. Geri dönüyor Galata bankerleri yabancı. Diyor peki bir banka kuruluyor. Yabancılarla da iş yapılacak. O zaman bankanın adı yabancı olur.
yabancıların ve onların kaynaklarını çekmek, cazip olmak gibi bir düşünce de olabilir.
Bir şey diyemiyorum.
Peki.
Olabilir. O da olabilir ama tabii çok da güzel bir isim buluyorlar.
Ama İş Bankası oluyor adı.
İş Bankası. Bu banka tabii, peki bunların aslında kararı ta ne zaman verilmiş? Bunun kararı İzmir İktisat Kongresi dediğimiz, yani 17 Şubat 1923'te sonuçlandırmış olduğumuz bu İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan birisi şuydu. Serbest girişimciyi yaratmak, yani bunlara sermaye sağlamak, desteklemek dedim ya, yoksul bir ülkeyiz biz ve köylünün bu para problemini çözmek, üretici yapacaksınız ya köylü. Orada başka maddeler de var. Özü özeti bu. Yani kısacası milli burjuvaziyi yaratmak. Süreç içerisinde tabii ki banka kuruldu. İşletmeye başladı. Amacına uygun tabii ki kredilerini veriyor. İşte serbest girişimci üretmeye çalışıyoruz. Ama buna sermaye gerekiyor. Daha güçlü hale getirilmesi gerekiyor. İşte Atatürk kendi yazdırmış olduğu vasiyette bankadaki kendi hissesinin oranı %28'dir. Bunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin kasasına para olarak girmesi için değil, Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu, yani bütün hayatının son döneminin amaç hedefi olan, bütün enerjisini buna sevk etmiş olan, buna harcamış olan Atatürk bu iki derneğe bunlar gelişsinler diye dedi ki benim hissemin temettüsü, işte faizi adına ne koyacaksak o, bu iki Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'na aktarılacak ama bu paraların nasıl harcandığını Cumhuriyet Halk Partisi'nin denetleyecek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi oraya temsilci gönderecek. 3 tane temsilcisi var. Merak edenler için söyleyeyim, o temsilciler aylık alıyor mu? Alıyor. Bugün o aylıkların miktarı 22.000 Türk lirasıdır.
22 bin Türk lirası aylık alıyorlar.
Alıyor temsilciler.
Merak edenler için söylediğiniz, merak edenler merak ettiklerini de soruyorlar. Mesela onlardan bir tanesi, konu ilerlemeden hemen sorayım ki sizin insicamınız da bozulmasın. Mesela bir izleyici diyor ki, Savaşta artan para, tasarruf edilen parayı, onun tabiriyle söyleyeyim, milletin parasını niçin Atatürk'e veriyorlar?
Hı hı. Çok doğal. Çünkü meclis şimdi bunun harcanması için, bunun kullanılması için tabii bunu şöyle düşünme, Ahmet Beyefendi şöyle düşünmesin.
Ahmet Şimşek soruyu soran kişinin de eğer kimliği doğruysa.
Bunu Atatürk'e veriyorlar. Atatürk kendisine şahsi hesap, şahsi kazanç yapsın. Bunun üzerinden faizle para kazansın. Böyle bir şey için değil. Bu para nerede duruyordu? Osmanlı Bankası'nda duruyordu gönderilen. Nereye koyacaklar? Ve Osmanlı Bankası bu para onların elinde olmasına rağmen bütün o savaş süreci boyunca ve sonrasında işte bu tarihe kadar o paraya bir kuruş da faiz vermedi üstelik. Bir kuruş da faiz vermedi. Bunu Atatürk'e aktarmalarının sebebi bunun kullanılmasına karar verilmesi için. Yoksa sonuçta o zamanki Bakanlar Kurulu kararı ve meclis kararıyla gelindi.
Bir de Osmanlı Bankası'na alınacaksa o paranın verileceği bir adres daha yok. İş Bankası da kurulu değil.
Yok. Hayır yok. Yok. Kimin adına? İşte meclis başkanı olarak, temsilcisi olarak Mustafa Kemal Paşa sonra da Cumhur Reisi olmuş zaten. Yani bu tarihte artık Cumhur Reisi değil.
Yani onun birey olarak şahsına değil, temsil ettiği makama emanet edilmiş bir para.
Hayır. Aynen makama, aynen öyle. Aynen öyle. Yani Ahmet Bey'in sorusunu o. Çünkü bu soruyu biz de kendimize sorduk. Bu kitabı yazarken araştırmaları yapar.
O yüzden araştırdınız zaten.
Gayet tabii ki yani nereden diye. İşte ona doğrudan doğruya Bakanlar Kurulu Meclis bunu veriyor. Ama Mustafa Kemal Paşa da görüldüğü üzere bir kuruşuna bile dokunmuyor. Zaten öyle bir söz konusu bile değil. Efendim %28'i onun. Peki şimdi geri kalan hisseler nasıl? Bakın Türkiye İş Bankası şu anda dünyada bankalar içerisindeki tek bir model. O model nedir? Bu banka, banka çalışanların bankası. Çalışanların. Bu munzam sandık diye kurulmuştur. Munzam sandık hisseleri kurulmuş olan vakıf tarafından kontrol edilmekte. Bu hisselerinde banka çalışanlarınınkinde %41'i bunların. Geri kalanı halka açık. İlk kurucuların ahfadının bir kısmı devam ediyor. Bir kısmı hisseleri başkalarına satmış. İşte bir kısmında vakıf almış. Çalışanlar her ay maaşlarından %6'sı kesiliyor. Vakıf da %9'unu koyuyor. Kısacası %15. Dolayısıyla İş Bankası'nın sermayesinin hem garanti altında olmasının hem sürekli olarak yükselmesinin, yükseltilmesinin sebebi bu. Şimdi 12 Eylül 1980 oldu. Bu biliyorsunuz faşist Amerikancı NATO'cu darbe yapıldı. O generallere de birileri akıl verdi. Bu hisselerin hazineye devredilmesi için. Siyasi partiler kapatılmıştı biliyorsun. Dolayısıyla bunu hazineye onlar da devrettiler. Fakat daha sonra siyasi partiler kapatıldı, evet.
Ama partilerin kapatıldığı koşullar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yok.
Kapatıldı, evet. Efendim ondan sonra ama siyasi partiler yeniden açıldı ve Cumhuriyet Halk Partisi de açılınca, örgütlenince edince sene 1992'ye gelindi. Mahkeme, Anayasa Mahkemesi bunları yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin uhdesine bu %28'lik hisseyi yeniden devretti. Neden?
Bir nedenden dolayı. Yasa. Hiç kimse hiçbir varisin elinden mülkünü alamaz. Eğer şimdi bu mülke siyaset dün olduğu gibi, bugün ya da yarın başkası, bugün ne olacak bilmiyoruz. Yani öyle konuşayım. Herhangi bir dönemin siyaseti buna el koymaya kalkarsa bunun anlamı şudur. Bu ülkedeki herkesin tapulu arazisine el koyarlar. Şimdi bununla yaşayamazsınız. Bununla dünyada yer alamazsınız. Türkiye 4. lig ülkesi değil. Bununla yer alınamaz. Bu kararlar siyasi. Öte yandan herhangi bir siyasal iktidar şöyle derse ki ya bu İş Bankası evet bak çok yüksek bir sermayesi var. Üstelik de şişe cam gibi çok büyük bir böyle dünyada çok önemli fabrika. Bunların gelirleri çok yüksek. Biz bunlara el koyalım. İşte önce hazineye devredelim. Hazineye devrettikten sonra örnek varlık fonuna devredelim gibi. Eğer bunları birisi düşünürse benim kişisel yorumum şudur. Bu ülkeye büyük ihanet eder. Çok büyük ihanet eder. Çünkü bu bankanın özelliği farklı. Bakın Kemal Derviş Beyefendi zamanında çok bankaya el kondu. Yok ettik. Onlar için de çok üzülürüm. Demirbank en temiz bankamızdı. O da milli bankaydı. O da yerli bankaydı. O da Türktü. Yok ettik. Şimdi bunların yerine koyamıyorsunuz.
Peki. Burada şöyle bir soru...
Çok özür dilerim.
Tabii buyurun.
Bugün İş Bankası mensuplarının toplamı 500 bin kişilik bir aile bu. 25-26 bin emekli olmak üzere işte çalışanlarıyla da aile olarak 500 bini buluyor. Böyle herhangi bir siyasal iktidar bu türlü bir adım atacak olursa buradaki sosyal tepkiye de hazırlıklı olmak gerekiyor. Hele diyelim ki bugün böyle bir şey oldu diyelim bugün. Bu kadar karışıklık varken, bu kadar büyük sıkıntı varken, sanıyorum kavramın üzerinde konuşacağız. BK, BK, BK sorunu deniyor, diyorum ya konuşuluyorken.
BK'yı ayrı bir başlık olarak konuşacağız, evet.
Peki bütün bunlar niye ortaya atılıyor? Tamam, seçim dönemi siyaseten düşünülmüş olabilir. Bu bize puan getirebilir. Cumhuriyet Halk Parti, Muhalefet Partisi böyle bir şeyi sürdürürsek efendim bunların aleyhine olabilir, puan kaybedebilirler gibi gibi gibi. Ama ben burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin de aymazlığına, sessizliğine, tepkisizliğine, refleks gösterme işine de hayretler içindeyim. Hayretler içindeyim. Buna siz tepki göstermeyecekseniz, siz bunun için çırpınmayacaksanız, ne için çırpınacaksınız? Allah'ın kulları ne için çırpınacaksınız? O zaman ben örnek, oy veren olarak şöyle bir şey düşünürüm değil mi? Derim ki ya bir dakika, Atatürk'ün vasiyeti size bunu vermiş, yasalar ortada, daha önce Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. Siyasi iktidar mensupları böyle bir şeyi dillendirdi. Siz bunun için bile mücadele etmiyorsunuz. Ben sana oy verip iktidara getirirsem sen ne için mücadele edeceksin? Ben sana niye güveneyim? Niye güveneyim? Sen kendi elindekine güvenmiyorsun.
Seçmenlerinde bir güvensizlik yaratır diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki ama şu soruyu soracağım. Şimdi Atatürk'ün vasiyetiyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu hisseler verildiği dönemin Cumhuriyet Halk Partisi ile, o dönemin siyasal atmosferiyle, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi dışında bir siyasi parti yok.
Hı hı.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasette rekabet halinde olduğu bir parti yok. Alternatifi yok.
Yok.
O an
İki tane vardı. Birisi bir yıl sürdü, birisi 3 ay sürdü, kapatıldı.
en azından bu vasiyetin hayata geçtiği dönemde yok.
Yok. Tamam, yok.
O anlamıyla o günün Cumhuriyet Halk Partisi, o günün Cumhuriyet Halk Partisi'nin sistemle, devletle olan ilişkisi düşünüldüğünde, o gün şartlarında bu vasiyetin bu şekilde yerine getirilmesi, ya aynı Mustafa Kemal Atatürk çok parti sistemin olduğu koşullarda
Hı hı.
benzer bir tercihte bulunur muydu?
Zannetmem. Zannetmem.
Ya o anlamıyla bugün şöyle düşünülmüş olabilir mi? Bugün derken günümüzü kastetmiyorum. Bu hisselerin tartışılmaya açıldığı her dönem için söylüyorum.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir vasiyet çerçevesinde bırakılan bu hisseler o günün şartlarında belki bir kontekste oturuyor, bir mantığı var.
Doğru.
Başka da bir siyasi parti yok zaten. Ve partili bir sisteme de geçmeye çalışan, saltanattan partili bir sisteme, demokrasiye geçmeye çalışan bir rejim de var.
Hı hı.
En azından ileride önüne böyle bir hedef koyuyor, denemeleri de var. Fakat bu koşullar değişti. Artık siyasi rekabet var. Türkiye demokrasisinde birçok parti var. Bu anlamıyla Cumhuriyet Halk Partisi de o yıllardaki yerini, konumunu aynen sürdürmesi mümkün değil.
Hayır.
O da o rekabetin içerisindeki aktörlerden birine dönüşüyor.
Evet.
Bu andan itibaren bu durum sonraki kuşaklar tarafından değerlendirilmesi yanlış mıdır?
Şöyle.
Yani değişen şartlara göre yeniden değerlendirmek yanlış mıdır?
Tamam. Şöyle efendim. Eğer siz bunu siyasi amaçla yapıyorsanız yanlış tabii ki. Siyasal iktidar ya da başka partiler diyelim, bir koalisyon. Neden yanlış? Çünkü bu kez yaptığınız şey sizin partiyle mücadele amacıyla yapıyorsunuz ya da ona oy kaybettirmek için yapıyorsunuz. Ama asıl mücadele ettiğiniz kişi ülkenin kurucu babası ve onun vasiyetine karşı verdiğiniz mücadeledir. Bu böyle algılanır. Bu böyle algılanır. Ama şu olur. Efendim oturur anayasayı değiştirirsiniz. Oturur yasaları değiştirirsiniz. Ve bunun hazineye devredilmesi hususunda ne kazanç sağlıyor? Kamunun kazancı ne? Çünkü burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kasasına bir kuruş bile para girmediğine göre parti buradan herhangi biçimde bir kazanç sağlamıyor.
O zaman şunu açın lütfen. Vasiyete göre Cumhuriyet Halk Partisi'ne verilen hisseler nasıl değerlendiriliyor? Yani bunun geliri nereye gidiyor? Cumhuriyet Halk Partisi'ne mi gidiyor? Başka kurumlara mı gidiyor?
Hayır. Türk Tarih Kurumu'na ve Türk Dil Kurumu'na gidiyor.
Ha, gidiyor, gitmiyor, veriyorlar, vermiyorlar. Banka bunu oraya aktarıyor ama onlar nasıl kullanıyor? O ayrı bir konu. O devletin problemi. Sayıştay'ın problemi mi onları bilmiyorum. Müfettiş kim tayin eder? Ama onu takip etmek Cumhuriyet Halk Partisi'nin problemi. Yani o paralar oraya aktarılıyor ama kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? Yerinde mi kullanılıyor yoksa o paralar oraya aktarılmış mı görünüyor? O para Türk Tarih Kurumu'na, Türk Dil Kurumu'na aktarılıyordu ama siyasi iktidara yakın başka bir vakfa, başka bir derneğe mi gidiyor? İşte Atatürk demiş ki bu paralar buraya gelecek ama işte bunu demin söylemiş olduğum şekilde siyasal iktidar böyle çarçur etmesin diye siz bunu takip edin. İşte temsilcileriniz de bugün 3 temsilciyle takip ediliyor. Birisi biliyorsunuz Murat Karayalçın Beyefendi, onlardan birisi. Hatta o 3 kişiden birisinden de Kemal Bey'in kendi şikayeti var benim duyduğum partinin içinden. Tabii canım.
Bu da bir kulis bilgisi diyorsunuz.
Hatta onu aynen o da bir kulis bilgisi, yönetimden bunu alın falan filan diyormuş. Bir de öyle bir şey var yani.